Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Sosyal medya fenomeni Şeyma Subaşı evlilik hazırlığı yaptığı sevgilisinin doğum gününü romantik karelerle kutladı. Subaşı, senin ne kadar muhteşem bir insan olduğunu anlatmaya kelimeler yetmez. Aile olmak için sabırsızlanıyorum. Harika bir koca ve baba olmanı izlemek için sabırsızlanıyorum. Birlikte paylaşacağımız gelecek için çok heyecanlıyım aşkım dedi.